Herkese merhaba. Adım Adım'ın yirmi beşinci ay kutusu geldi. İçerisinden neler çıktı şimdi göstermek istiyorum. Arya birazcık bu e, kutuyu şimdiden açtı, karıştırdı. Bazı oyunları, aktiviteleri yaptık bile. Bir topumuz var. İçerisinde kutu atma e, oyunundan bahsetmiş. E, topu da onun için vermişler. E, bir tane Adım Adım'ın süper kahraman kitabı var. Yaman'ın Maceraları diyor. E, kitabın içerisinde şöyle bir baktım. Bu kitapları tek tek e, anlatan videolar da çekmek istiyorum. Aslında ben şöyle bir şey yapmak istiyordum. Bu adım adım setlerini Arya ile birlikte aktiviteyi yaparken videolayıp paylaşmak istiyordum. Ama onlar o kadar zor ki e, aylardır bu proje içerisindeyim. Kitap okurken bunları paylaşmak istiyorum. Bunların hiçbirisini hayata geçiremedim. Şimdi tek başına <laughs> bunları yapmak istiyorum. Böyle anlatmak istiyorum. Kitapları da tek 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 okuyup anlatacağım. Arya ile bu iş pek olmayacak gibi duruyor. Bazı setleri de onun için anlatamadım. Arada es geçti. Ee, dağıttık, bir yerlere astık vesaire, öyle dağıldı. Toparlayabilirsem onları da anlatacağım. Ee, Süper Kar- Yaman'ın maceralarında böyle sokak hayvanlarına değinmiş bu kitaptan. Ee, çok güzel bir konusu var. Ee, sokak hayvanları ile ilgili farkındalık ve hayvan sevgilisi, sevgisini aşılamak e, amaç güdülmüş. E, işte iki yedi yaş arası demiş kitap için. Hayvanların e, kitabı okur, okuduktan sonra diyor işte hayvanlar için dışarıya kutu yapın, mama kapları koyun, sular koyun vesaire diyor. Bunları yap- yapıyorsanız ne güzel. Biz e, bulunduğumuz yerden dolayı yapıyoruz. E, kayınvalidemin zaten köpeği var, onunla iç içe. Bizim zaten bir kedimiz var evde. E, onun suyu ya da maması bittiğinde hemen bize bildiriyor Arya. Sokakta da beslediğimiz köpeğimiz var. Ya, köpek var. Hani ondan sonra ona sürekli yemek vesaire çıkartıyoruz. Bu açıdan şanslı bir çocuk olduğunu düşünüyorum Arya'nın ama e, mutlaka sizin de bu konulara biraz değinmeniz gerekiyor. E, bu ay içerisinde şöyle bir şey demiş. Giyinme konusunu biraz ele almış. Böyle bir dolap görseli yapmış kartondan. Ya adım adımın içerisinden çıkan şeyler süper kaliteli olmuyor maalesef. Ee, ama en azından minik minik bir şeyler var. Anlatılmak istenen konu bence önemli olan. İşte dolabın içerisinde ne var? Kapağını açalım gibi e, aktivitelerle bu şey yapabiliriz. Bizim bu sıralar bir sticker merakımız var. İnanır mısınız? Hemen açmış bu stickerları. Bazılarını böyle çıkarta, çıkartamadıkları da kalmış. Bu sticker işte askı vermiş, ayakkabı vermiş, bir tane palto vermiş. Dolabın içine yerleştireceğiz bunları. Bunlar Dodo'nun dolabı, Dodo'nun kıyafetleri. Böyle bir aktivite. Ee, geçen ay da aç kapa vardı. O videosunu çekemedim. Bu ay da içinde dışında aktivitesini konusunu ele almış. Böyle kuş dışarıda, kuş içeride. Kavanoz, misketler. Ne kadar cici bu görselde. Ee, oyuncaklar sepetin içinde dışında. Böyle kalın Mukavvadan kartonlarımız var. Bunları zaten günlük hayat içerisinde e, illaki bütün anne babalar yapıyorlardır. Sonra bir tane böyle arabamız var. Arabayı tamir ediyorum konusunu kitabın içerisinde ele almış. Tekerleği böyle düş şey, çıkıyor. Cırt cırtlı yapıştırmalı. E, arabada aslında böyle üç boyutlu bir şey olsaymış daha iyi olurmuş ama böyle ince tek taraflı bir karton. Şşt, tamir ettik ve yola devam ediyoruz. Sonra dört tane, bir süredir çıkmıyordu bu küplerden. Evet, iki tane kırmızı, sarı, mavi böyle küpler çıkmış işte. Bunlarla zaten bunları biriktiriyorsunuzdur. Evinizde başka ahşap oyuncaklar da vardır. Bunlarla kuleler, okullar, <laughs> saatler, aktiviteler yapılabilir. yirmi beşinci ay konusunda oyuncaklarım konusunu ele almış. Bu ay birazcık evet, e, bütün iki yaşına gelen e, çocukların çevremizde de dikkatimizi çekiyor. Çocukların çok fazla oyuncaklarına benim, benim, benim diye sahip çıkması olayı var. Ben bu set gelmeden önce de bu konuda nasıl davranmamız gerekiyor diye bir araştırma yapmıştım. Birazcık paylaşmayı öğrensin, öğrensin gibi bir hava içerisindeydim. Hemen kızım ver, verelim kızım paylaşıyorum. Bana veriyor. Paylaşmak istemiyor mesela arkadaşıyla. Ben bana verdiğini ben ona vermek istiyorum falan vesaire gibi mesajlar veriyordum. Ama asla sıkmamak gerektiği konusunda uyarılar gelmiş kitapta. Ee, onun oyuncağı kendi paylaşsın. Şimdi böyle bir sayfamız var. Bunun stickerlarını biz tabii ki hemen çıkarıp yapıştırdık. Bu balon böyle yapıştırmalıydı. Burası şeffaf şeklindeydi. Ee, Yatağın altında ne var? Hep böyle sayfalarımız var zaten adım adımdan. Ee, bakalım başka. Tek ayak üstünde duruyorum. İşte küplerden tren yapalım, kule yapalım. Ee, güzel oyuncaklarım. Bak burası çok cici böyle. Ha, burada da bunları da Arya çıkarmış. Benden önce el atmıştı bu konu buraya. İşte buradaki görselleri burada bulmasını yapılabilir. Değişik aktiviteler, değişik oyunlar, oyunlar çıkartılabilir yani. İşte üstünü kapatalım. Hangisi nerede? Ya da karışık koyabiliriz. Doğru yerlerine buldurabiliriz. Güzel bir e, oyun çıkar bunlardan. Burada da zaten yazmış. Anne babaların hayal gücüne bırakıyoruz. Biraz oyunları geliştire geliştire yapın. Bir de bu kartları şöyle bir şey yapmış. Bu çok cici. Ben bunu çok sevdim. Bak çocukların böyle kafası açılıyor. Bir tanesi oyuncaklarla oynuyor. Bir tanesi yemek yiyor. Bunların hangi gruba ait olduğunu böyle yerleştireceğiz. Ne güzel değil mi? Hmm. Valla bu kısmı güzel olmuş. Ama şunlar çok minik minik kaybolmaya inanılmaz müsait. Sahip çıkacağız artık. Yine kuleli bir sayfa vermiş. Topumuzla işte dışarıda bir yerde, evde basket oyunu. Bu kimin? İşte bak burada da var. Köp, e, araba Dodo'nun.
Bebek, işte çocukların adı başka, Selin vermiş. Bunun adı Can demiş. İşte bunlar onun, onlar bunun gibi şey. Burada kim ne sorularını gün içerisinde sık sık zaten soruyoruz. Arı çiçeğe gidiyor, kim çiçeğe gidiyor, arı gidiyor falan vesaire gibi bunun mesajını vermiş. Burada da işte benim ayıncım, böyle çocuklar oynuyorlar. Ee, o onu vermek istemiyor. Burada da güzelce anlatmış bize adım adım. Diyor ki o onun oyuncağıysa vermesini, kararını çocuk versin, saygı gösterin, zorlama yapmayın. Bu güzel bir mesaj. Ee, paylaşmayı zamanla öğrenecektir. Zaten öğrenecekler ya. Çok da acele etmeyelim yani, değil mi? Oyuncağım nerede? Oyuncağımı tamir ediyorum. Az önce bahsettiğim şeyden yapmışlar. Kim ne yapıyor? Allah'ım, sincaplar çok tatlı. Yine bu ilk baştaki sticker sayfasından şöyle stickerlar çıkıyordu. Aç kapaklı bir sayfamız var. Burada işte altta da var. Arya yapıştırdı bunları. Tam oturtamamış. Oyun oynayan çocuğu buraya. Hepsini bulup stickerlarını doğru yapıştıracaktık. Biz bunu yaptık bile çoktan. Ondan sonra sincap burada. Sincap çok tatlı bir yerde. Burada da kuş var. Bu güzel bir sayfa. Hangisi nerede? Oyuncaklarımı topluyorum. Evet, bunu yaptırmak güzel. Oyuncaklar toplanmalı mutlaka. Burada da işte arıyı bul, çiçeği bul, isimlerine falan gibi bir aktivite yapılabilir. Güzel de bir şarkısı var. Bak ve bul oyununu biz sürekli yapıyoruz. Her kitabın arkasında da böyle şeyler oluyor zaten, adım adım da biliyorsunuz. yirmi beşinci ay setinin içerisinden de bunlar çıktı. Keyifli oynamalar diliyorum küçük miniklere. Her setin içerisinden çıktığı gibi yirmi beşinci ay setinin içerisinden de oynarken afişi çıkıyor. Bu afişi başka bir yere koymuş Arya. Şimdi buldum. Hemen eklemek istiyorum. Afiş de bu şekilde. Bu afişlerin hepsini biz bir yerlere asıyoruz. Gidip gelip Arya bunları arada bir bakıyor. Şimdi bu afişleri kullanırken de yaptığımız şeyler: bu ocak nerede? Bunun adı ne? Kapağı bulalım. Bu görselden kenardaki oyuncakları bulmamız gerekir. Böyle yapıyoruz biz. Bence çok da faydalı oluyor. Hepsinin isimlerini söyletmeye çalışıyorum. Nerede bu görselin içerisinde o ocakları, oyuncakları bulması. Çok da cici bir sayfa olmuş. Her ay başka bir şeyi inceliyor. Bu ayda oyuncaklar konusunda güzel bir afiş olmuş. Ay çocuklar ne güzel kendi başlarına oynuyorlar. Oha.